Bir özgüven sorunu var. Yani bir dalgalanma yaşıyor. Ve kondisyon problemi var. Yeteri kadar oyuna hem konsantrasyon problemi var hem kondisyon problemi var. Şimdi bunlar çok temel futbolda olması gereken yapılardır. Yani siz bunu devreye sokmazsanız, maça konsantre olamazsanız, maça yeteri kadar fiziksel hazırlık içinde olmazsanız işte bunları yaşayabilirsiniz. Yani Alanyaspor maçında da aynı şeyi yaşadı. Sahada o kırılmaları deriden hissetti.
O zaman yeterince inanmıyorlar mı? Yani özgüven biraz inancın da hani yan etkisidir ya, o yüzden soruyorum.
Kendilerine inanmıyorlar. Yani kendi oyunlarına, kendi takım ruhuna inanmıyorlar. Şimdi takım, yani bu biri
Yani cam tavan meselesi vardır ekonomide, onun gibi.
o, evet o da olabilir. Yani bir cam tavan algısı olabilir. Çünkü bir travma yarattı. 11 senedir şampiyon olamamak Fenerbahçe camiasında bir travma yarattı. O biz yine mi olamayacağız duygusu hakim olabilir. Çünkü sizin yarıştığınız ana rakip hata yapmadan devam ediyor. Yine bu sezon da hatasız başladı. 5'te 5 yaptı. O size bir baskı oluşturabilir. Psikolojik olarak da bir cam tavan sistemi psikolojideki devreye girmiş olabilir.